Arkadaşlar selamünaleyküm. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün bir vlog çekmeye karar verdim. Kahvemi de aldım. Saat şu an daha yediye geliyor. Ben yedi yirmide meydanda olmam gerekiyor. O yüzden sıkıntı yok, vaktim var. Bu arada bir ay önce falan endoskopi yaptırdım. Daha sonucu çıkmadı. Patoloji şey sıvı göndermiştik. O yüzden kahve yasak aslında. Ama şu kadarcık bir şey koyup üzerine full süt dolduruyorum ki kahve ortadan kalksın ve tamamen kendi kahve ihtiyacımı azıcık da olsa karşılayabilmek için. Çünkü e, sütlü kahve seviyorum. Direkt kahveyi çok sevmesem de. İnsan arıyor, soğuk bir kahve arıyor. Özellikle bu sıcak yaz günlerinde. Arkadaşlar e, bu aralar neler yapıyorum? Tekrardan tefsir çalışmaya başladım. Yani tefsir için e, Arapça çalışmaya <laughs> başladım. Çalışmayı biraz kenara ayırdım. Çünkü vaktim yok. Arkadaşlar Temmuz'un yirmi yedisinde sınav, Arapça sınavı. Araya şimdi tatile girecek. Seminerlerin ne olduğu belli değil. Online olurlarsa eğer daha erken çıkacağız. Olmazlarsa bile benim o kadar kısa sürede videoların tamamını bitirmem çok zor. Ben de dedim ki sadece Arapçaya yoğunlaşayım. Bu yüzden Arapça videolarını izliyorum. Artı kelime ezberi yapmaya çalışıyorum. Yapmam gereken çok fazla kelime var. Buna ilgili taktik biliyorsanız bana alt yorumlarda yazabilirsiniz. Çünkü e, gerçekten aklımda kalmıyor. Yani ezberlediğim kelimeler bir süre sonra tekrar etmezsem unutuyorum. Sürekli bir cümle üzerinde aklımda kalmadığı için böyle yüzeysel e, yani hafızamda kalıyor. Sonrasında direkt hop gidiyor. Yeni kelimeler eklenince de gidiyor. E, bunu nasıl sağlayacağımı bilmiyorum gerçekten. Bu büyük bir sıkıntı benim için. Okulun son günlerindeyiz. Bugün öğrenci az gelirse eğer ya da gelmezse biraz ders çalışmak istiyorum ama yani okulda hava o kadar sıcak ki e, neden okulda diyorum? Çünkü öğretmenler odasında klimamız yok. Müdürün odasında var ama orada elektrik tam çekmediği için o da çalıştıramadık bir türlü dün. Yani öldüm. Sıcaktan öldüm. Eve geldim bayılmışım. Spora gidecektim güya, asla gidemedim. Bu arada kilo verme serüvenim iyi gitmiyor <laughs> arkadaşlar. Veremiyorum. Ee, yani günde tek öne düşürmeye çalışıyorum şu anda. Sabahları bir işte yulaflı, granolalı, sütlü bir karışım yiyorum. Öğle yemeğini okulda yersem yiyorum. Ee, akşam bir şey yememeye çalışıyorum. Ee, ya da işte akşam hafif bir şeyler az yemeye çalışıyorum. Yani iki öğün de denebilir bu yüzden. Ama olabildiğince az yemeye çalışıyorum. Bakalım şu an iyi gidiyor gibi. Şu bir haftadır ama araya kurban girince biraz sıkıntıya girdim. Ee, kurbanda da midem çok rahatsızdı bu arada. Et bana yağlı et dokunuyor normalde ama normal et de mi dokunuyor bilmiyorum. Ee, işte şu sonuçlarım çıksaydı en azından ne olduğunu bilirdim.
Kaygı düzeyimi orta seviyede tutmaya çalışıyorum. Son zamanlarda biraz rahatladım bazı problemlerin, hayatımdaki bazı problemlerin çözülmesiyle birlikte. Bu arada bana çok fazla yorum geliyor. Mesela ben böyle anksiyeteyle alakalı, kaygılarımla alakalı bir şey attığımda e sen de atanmışsın, evlenmişsin, kendi düzenin var, maaşın var. Niye hala bunları şey yapıyorsun? İyi şeyleri görmüyorsun, şükretmiyorsun falan diyenler oluyor. Arkadaşlar mesele şükürsüzlük değil. Şükürsüzlük yapmıyorum. Elhamdülillah Rabbimin verdiği her türlü nimete, lütfettiği her türlü nimete bana. Ama insan bazı şeylere hani siz şu an ulaşamadığınız için belki yani şu an elinizde olmadığı için mesela atanmamış bir insan için atanmak onun için en büyük hedeftir ve onu al, yaptığı an mutlu olacağını düşünüyordur. Benim için de öyleydi. Ya da evlilik belki bir insan için çok takmıştır kafaya. Evlenirsem her şey yoluna girecek diye düşünüyordur. Ee, ama böyle olmuyor. Yani şu an hedefiniz o olduğu için ona ulaşınca sanki dünyalar sizin olacak, her şey mükemmel olacakmış gibi geliyor. Arkadaşlar burası imtihan dünyası. Yani e, Allah-u Teala bizi bir yerlerden imtihan etmeye devam ediyor. Güllük gülistanlık bir hayatımız olamaz. Bakın sağlık sorunları ortaya çıkabiliyor, ailevi problemler ortaya çıkabiliyor. Ne bileyim başkalarıyla problem yaşayabiliyorsun. Maddi sıkıntılar yaşayabiliyorsun. Yani ne olursa olsun her şey mükemmel gitmiyor. Ben atandım vesaire diye her şey mükemmel olduğu anlamına gelmiyor. Bu benim de sıkıntılarım olabilir. Halen daha kaygılarım olabilir. Ee, kaygı bozukluğu dediğim şey ya tamam bugün de biraz şuna kaygılanayım dediğim bir şey değil ki. Aniden ortaya çıkan bir şey ya da bir panik atak aniden ortaya çıkan bir şey arkadaşlar. Ee, insanları böyle yaftalamayın ya da planda neler döndüğünü bilmeden konuşmayın. Bunu söylemek istiyorum. Ee, bence e, insanları ancak bu şekilde üzersiniz. E, bunun dışında Arapça çalıştığım süreçte çok mesaj alıyorum. Yani e, hocam işte motive oluyoruz biz de. Ne bileyim işte hocam hangi derslerden çalışıyorsunuz, nelerden, e, hangi hocalardan dinliyorsunuz vesaire. Daha önce de söylemiştim, tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Cihat Subaşı Hoca'nın Y D S Yol Kılavuzu kitabının video ders notlarını aldım. Onlardan takip ediyorum. doksan adet ya da doksan iki adet videosu var. Yarımşar saatlik videolar, belki daha az olanları da var. E, bu şekilde oradan kitap üzerinden takip ediyorum. Hoca peki konu anlatımı mı yapıyor? Uzun uzun konu anlatımı yapmıyor arkadaşlar. Ama soru üzerinden konuyu da anlatıyor. Ee, soru ağırlıklı giden dersler var. Sonrası dersler ne olur bilmiyorum. Ben daha on ikinci dersi yeni izledim yani on üçe geçtim. Ee, yani konu anlatımı isteyenler gramer, e, video dersleri varmış hocamızın. Onu da alabilir. Ben, e, soru üzerinden gitmeyi tercih ediyorum. E, çünkü kısa bir zamanım kaldı. Şu an baştan sona grameri tekrar çözmeye vaktim yok. Kendim okuyarak çalışmaya uğraşıyorum. Yani aklımda kalacak şekilde. Aklımda kalıyor mu orası ayrı bir durum. <laughs> Orayı karıştırmayalım. E, bunu söyleyebilirim. Cihat Subaşı hocamıza bakabilirsiniz. Derslerinin bazıları YouTube'da var. YouTube'dan takip edebilirsiniz. Ee, yani bu şekilde umarım, e, faydalı olur sizin için. Bana Instagram'dan mesaj atabilirsiniz arkadaşlar.
Yani bütün mesajlara dönüyorum. İçeriğinde bir saygısızlık, bir ileri gitme bir şey olmadığı sürece, sınırlarınızı çizdiğiniz sürece e, bütün mesajlara cevap veriyorum. Yani yardımcı olabilirim size. Beni takip ederseniz de memnun olurum Instagram'dan. E, belli bir kitleye ulaştım çok şükür. E, ve hani o kitle de kemik kitle gibi bir şey yani. Belli bir kısmı kemik kitle gitmiyor <laughs> hiçbir şekilde, ondan eminim. Allah razı olsun onlardan. Ee, ben genelde günlük gibi kullanıyorum şey Instagram kısmını. Neler yaptığımı, işte motivasyon videoları vesaire çekiyorum. Bazen akımlara uyuyorum falan filan. Ee, ama motive edici şeyler de paylaşmaya çalışıyorum. Şu, son zamanlarda ChatGPT'den de yardım alarak daha verimli bir hale getirmeye çalışıyorum. Ee, videolarımı, ne bileyim işte paylaşımlarımı. Umarım siz de beğenirsiniz. Umarım yardımcı olur size de yani. Umarım motive eder. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Şu an aklıma bunlar geldi. Ee, bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ee, gün içinde çekebildiğim kadar video çekmeye çalışacağım. Hiçbir şey çekemezsem sadece bu videoyu da paylaşabilirim. Bilmiyorum, bakalım hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok çok seviyorum. Bay bay.